Lan, lan oğlum gene uyandırdınız beni. <clears throat> Ay. Sen ne yapıyorsun lan orada? Ben de iyiyim. Dönüyorum, ne yapayım ya? Günaydın kaç. Günaydın abi, günaydın. Lan oğlum evime bir Lan oğlum gene misin? Niye ben ne oldu? Dur aslında çık git şu evden ya. Çıkamıyorum. Ha Sonic merhabalar. Merhabalar canım. Sana ne oldu lan? Bana bir şey olmadı. Bugün sizlerle beraber simyager bulmaya çalışacağız. Ve köyü yeni biri gelecek. Lan lan kral. Oh be, temiz hava. Köyü bir bulamadım. Acaba nerede? Evet işte gördüm orada. Koş oğlum koş. Köye geldik. Hemen gitmem lazım. Oha şuraya bak. Bana yardım eder misiniz? Edemem. Daha birilerini bulacağım. Köpek oğlum sen ne yapıyorsun lan burada? Hav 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 hav. Aşağıda bir. Amin ben sen ne yapıyor? İyiyim, ben yeni geldim bu köye. Tamam dolaşabilirsin bak. Ama kurallar var ha. Neyse tamam hadi görüşürüz. Görüşürüz Allah. Ya. Neyse hoşça kal diyemedim ya. Evet şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Biliyorsunuz önceki bölümde Kazım abi. Biliyorsunuz önceki bölümde Kazım abi demişti ki simyageyi işte evet o simyageyi bugün bulacağız. Hadi o zaman gidelim. Sonic köyden kaçıyor beyler. Ana ben köyden kaçmıyorum ki, dolanıyorum la. Sonic kaçma oğlum, boşuna almadık köy seni. Tamam. Şuna bak, köyden kaçanlar var. Fatoş teyze sen niye kaçıyorsun? Köyde iki tane oturuyorlar. Yoruldum ya. Ay yoruldum ha. O da ne? Yoksa orada simyacı olabilir mi? Aa simyager.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldin dükkanımıza. Ne istiyorsun? Simyager. Ne olmuş böyle? Bana ne olmuş ya? Ne istiyorsun? Bana ilaç lazım. Ne ilacı istiyorsun? <laughs> Sağlık ilacı. Tamam ama elmas alırım he. Tamam al ama yeter ki yap. Tamam yapıyorum. Şuradan malzemeleri alayım. 2 dakikaya hazır olur. 2 dakika sonra. Hazır. Ha, teşekkür ederim. Al. Hadi görüşmek üzere. Görüşürüz Simyager. Acaba ismi ne bunun? Sağlık iksiri. Hadi köye gidelim bakalım. Benim muhteşem bir zekam var ya. Şuraya tas koydum ki köyün yolunu unutmayın diye. Evet, köye geldim. Kalabalık neden oraya şey alıyor? Hey, neden herkes böyle burada duruyor? Herkes kaçsın. Buraya zombiler basacak. Ne? Zombiler mi basacak? Nasıl? Bilmiyoruz ama zombiler buraya basacak. Yardım edin. Ah. Tank abi, bir çözümün var. Çözümüm yok ama bu köyden kaçmamız lazım. Ama neden? Yoksa zombiler hepimizi yer. Yoksa biz de mi zombi olacağız? Aa! Korkmayın. Merak etmeyin. Hepinizi koruyacağım. Her şeyi mahvediyorlar. Simyager bu iksiri neden bana verdi? Yoksa ne? Acaba bu ne iksiri? İçsem mi? Ya gene mi sen ya? Ya oğlum beni bir sal artık sen. Burası benim evim olsun ya. Neyse tamam, bir iki dakika senin olsun. Bari ben de şurada içeyim. Neden kapalı işte? Acaba gizli bir şey mi? Neyse kapatalım. Hadi içelim bakalım ne olur. Umarım kötü bir şey olmaz. Aa, bana bir şeyler oluyor. Aa. Ah, ne oldu bana? Kendimi bir garip hissediyorum. Hı? Ne oldu lan benim elime? Lan? Ya, bir şey de göremiyorum. Dakika.